إن لربكم عز وجل في أيام دهركم نفحات
Bulunduğumuz alan Kudüs-ü Şerif fethedilmiş altı yüz otuz sekiz tarihinde Hazreti Ömer Efendimiz bu şehre geldiği zaman
فتعرضوا لها لعل أحدكم أن تصيبه منها نفحة لا
bu arazinin üzerinde hiçbir eser yoktu. Dolayısıyla
Davut Mescidi.
يشقى بعدها أبدا.
Hazreti Ömer Efendimiz şu anda bulunan Mescid-i Aksa'nın sınırlarını o gün tespit eden zattır.
صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. وأنتم تعلمون
Hattı zatında sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem burası fethedilmeden, Hazreti Ömer Efendimiz zamanında fethedilmeden on altı buçuk sene önce buradan miraca çıkmıştı.
قد يسجد الإنسان هذا العبد المؤمن سجدة في قلبه وجسده لا يحب أن يرفع منها، سجدة يتقرب بها إلى الله، وأقرب ما يكون العبد إلى ربه وهو ساجد.
Ve Miraç dönüşü Peygamber Efendimiz Kudüs-ü Şerif'ten miraca çıktığını beyan edince Mekkeli müşrikler Peygamber Efendimiz'e dediler ki madem Mescid-i Aksa'ya gittin o zaman Mescid-i Aksa'yı bize anlat dediler.
لذلك من سجد في حضرة القرب وصل إلى الله سبحانه وتعالى.
Ve Mescid-i Aksa'yı Mekkeli müşrikler nereden biliyordu?
شهر شعبان قال عنه العلماء شهر القراء، شهر ترفع فيه الأعمال إلى الله عز وجل، شهر الاستعداد لشهر رمضان.
Mekkeli müşrikler ticaret ile uğraşıyorlardı. Dolayısıyla ticaret güzergahı olarak üç tane güzergah vardı. Bir tanesi Şam istikameti, bir tanesi Yemen istikameti, bir tanesi de Gazze ve Mısır istikameti.
علينا أن نتأمل ونحن في بداية شهر شعبان ما ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم من إشارات نبوية وإرشادات نبوية حتى نستفيد من هذا الشهر، وأن ترفع الأعمال إلى الله عز وجل ونحن في أحسن حال، في صيام وفي صلاة وفي قراءة وفي تسبيح وتهليل.
Dolayısıyla Gazze ve Mısır istikametine giderken bu güzergahtan geçtikleri için Mescid-i Aksa'yı çok iyi biliyorlardı. Ve Peygamber Efendimizin önünden perde kalktı. Perde kalktıktan sonra Peygamber Efendimiz Mescid-i Aksa ile alakalı bütün bilgileri onlara verdi. Onlar da Saddakte ya Muhammed, doğru söylüyorsun, aynen dediğin gibi dediler. Ama bu hadiseden on altı buçuk sene sonra Mescid-i Aksa fethedilince, buralar Mekke-i Mükerreme, Beyt-i Makdis fethedilince burada hiçbir eser yok.
فرق أن يمر هذا الشهر على إنسان لاهن لا يدري عن هذا الشهر شيء، عاد يمر لا يهتم بصلاة ولا بصيام ولا بقراءة، ويمر عليه كأي شهر عادي.
Niye burada hiçbir eser yok? Burada eserin olmamasının sebebi burada o tarihlerde bir savaş oluyor Peygamber Efendimiz zamanında. Hazreti Allah bu savaşı Kur'an-ı Azimüşşan'ın Rum suresinde Elif Lam Mim Gulibeti Rum fi ednel erzı min ba'di fi ednel erzı ve hum min ba'di galebihim seyaglibun diye anlatıyor.
أهو من الرابحين أم الخاسرين؟ كيف ترفع الأعمال في هذا الشهر؟
Bu savaşın yapıldığı tarih altı yüz on dörttür.
كيف كيف تحب أنت أن يستقبل الله عز وجل تلك الأعمال عند رفعها؟
Peygamber Efendimiz'e peygamberlik geleli henüz dört yıl olmuş ve bölgede bulunan üç büyük imparatorluktan iki tanesi harbe tutuluyor.
أيها الأحبة، النبي عليه الصلاة والسلام
Bu üç büyük imparatorluğun biri İran, biri Bizans, biri Habeşistan.
بين عن أهمية هذا الشهر
İran'la Bizans arasında bir savaş başlıyor ve bu savaşta İran Bizans'ı yeniyor.
عن أسامة ابن زيد رضي الله عنه
Bizans'ı yenince
قال: قلت رسول الله لم أرك تصوم شهرا من الشهور ما تصوم من شعبان.
Bunun üzerine müşrikler diyorlar ki sizin kıble olarak kullandığınız mekan dahi şu anda bizim arkadaşlarımızın elinde.
قال ذلك شهر يغفل الناس عنه بين رجب ورمضان، وهو شهر ترفع فيه الأعمال إلى رب العالمين، فأحب أن يرفع عملي وأنا صائم.
Niye? Çünkü İran Mecusi, Bizans ise ehli kitap, Hristiyan. Bunun üzerine Hazreti Allah bu sureyi inzal ediyor ve bu surede Hazreti Allah buyuruyor ki Habibim, müteessir olmana hacet yok. üç ile dokuz yıl arasında tekrar burası el değiştirecek diyor.
فالصيام خير ختام للأعمال.
Ve hakikaten tarihler altı yüz yirmi ikiyi gösterdiğinde aradan sekiz küsür sene geçtikten sonra bu iki devlet tekrar harbe tutuluyor.
الصيام سر، وهي العبادة الوحيدة التي تضبط بالسر بينك وبين الخالق، لا رقيب عليك، لا أحد يطلع عليك إلا الله سبحانه وتعالى.
Bu savaşın bittiği tarih de Bedir Harbi'nin kazanıldığı gündür. Onun için Bedir zaferiyle beraber Peygamber Efendimiz aynı zamanda Beyt-i Makdis'in ehli kitap olan Bizans'ın eline geçmesinin zaferini de kutlamıştır.
وتخيل من تجلى الله عز وجل عليه باسم الرقيب فيشعر بالمراقبة، مراقبة ذاتية، كيف يسلك، كيف يمشي، كيف يتكلم،
Dolayısıyla İran bu coğrafyayı kaybedeceğini anlayınca bu coğrafyada din adına, İslam adına, Allah adına ayakta bulunan ne kadar bina varsa hepsini yerle bir etmiş.
هل يغرق في الغيبة والنميمة، هل وهل وهل.
Onun için Peygamber Efendimizin ikinci savaş, bakın Peygamber Efendimiz altı yüz yirmi iki hicretten bir buçuk yıl önce miraca çıkıyor.
كان النبي عليه الصلاة والسلام يمر بين بيوت المدينة فإذا برجلين من خلفه يسيران، فقال لهما تمضمضا.
Bu savaş hicretten bir buçuk yıl sonra, yani Peygamber Efendimiz burayı ziyaret ettikten sonra meydana geliyor. Bir buçuk sene sonra. Dolayısıyla burada hiçbir şey yok ve Hazreti Ömer Efendimiz bugünkü Mescid-i Aksa'nın sınırlarını belirliyor.
فقال أحدهما ما أكلت لحما يا رسول الله. قال تمضمضا.
Ve tam bu noktaya geliyor.
كررها ثلاثا،
Burada secdeye kapanıyor ve saatlerce gözyaşı içinde Allah'a yalvarıyor.
فقال وأشار إلى أنهما واقعان في الغيبة والنميمة، فذكرهما النبي صلى الله عليه وسلم: أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه.
Ve sahabe diyor ki ya müminlerin halifesi, sizi bu kadar hislendiren, sizi bu kadar duygulandıran, burada bu kadar uzun dua yapmanıza vesile olan nedir diye sual ettiklerinde Hazreti Ömer Efendimiz diyor ki Davud aleyhisselam burada kırk gün secdeye kapandı ve Hazreti Allah kırk günün sonunda duasını kabul etti.
صلوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم. عن أم سلمة رضي الله عنها، وفي الحديث أيضا عن عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها، تتحدث في نفس السياق عن شهر شعبان أنه كان النبي عليه الصلاة والسلام يكثر الصيام بشهر شعبان،
İşte bu hadiseyi Hazreti Allah Kur'an-ı Azimüşşan'ın Sad suresinde Estaizu billah ve hel etâke nebe'ül hasm iz tesevverul mihrab iz dehalu ala Davud fefeziya minhum kalu la tehaf hasmani baga ba'duna ala ba'din fahkum beynena bil hakkı ve la tüşrik vehdina ila sebilis sevab ayet-i kerimeleriyle izah ediyor.
وبين الغفلة صلى الله عليه وسلم، قال: شهر يغفل الناس عنه. رفع الأعمال وقضية الغفلة من الأمور المهمة التي أحب أن أبين بها بعض القضايا. أيها الأحبة، أيها المرابطون في المسجد الأقصى المبارك، في هذه الساعة أكثر من الصلاة على النبي عليه الصلاة والسلام.
Tam bu noktada Davud Aleyhisselam'ın yüksek duvarlı bir köşkü var. Sarayına gideceğiz. Sarayı burada değil. Bir köşkü var.
ورفع الأعمال إلى رب العالمين على ثلاثة أنواع.
İçeride ibadet yaparken köşkün duvarlarından iki tane zat atlayıp içeri giriyor.
علينا أن نفهم
Davud aleyhisselam onları görünce ürperiyor.
وأن نسترشد بهذه الأمور.
Niye? Çünkü bu köşkün kapısı var.
يرفع إلى الله عز وجل عمل الليل وعمل النهار، في بداية اليوم وفي نهاية اليوم ترفع الأعمال إلى الله عز وجل.
Kapısında bekçileri var. Bu giren kişiler bekçileri atlatıp nasıl içeri girdiler? Ve o giren kişilerden bir tanesi diyor ki tedirgin olmana lüzum yok. Bu okuduğum ayet-i kerimede anlatılıyor bu. Tedirgin olmana lüzum yok.
ويرفع إليه العمل
Biz iki kardeşiz ve dolayısıyla birimizin doksan dokuz koyunu var, birimizin de bir koyunu var.
يوم الاثنين ومن ثم يوم الخميس.
doksan dokuz koyunu olan kardeşim benden bu bir koyunu da almak istiyor ve bu hususta beni de ikna ediyor deyince Davud Aleyhisselam diyor ki sana zulmediyor, sana haksızlık yapıyor.
لذلك سن الصيام في هذين اليومين. ويرفع إليه عمل شهر شعبان. وبين العلماء أنها النصف من شعبان، النصف من شعبان.
Ve hadise bu şekilde gerçekleştikten sonra o kişilerin bir tanesi Cebrail aleyhisselam, bir diğeri de Mikail aleyhisselam olan iki tane melek.
فماذا تريد أيها المصلي أيها المسلم؟ ماذا تريد أن يرفع من عملك إلى الله عز وجل في هذه الأيام؟
Dolayısıyla onların melek olduğunu öğrenince, çünkü Hazreti Allah Davud Aleyhisselam'a ne diyor? Ya Davudu inna cealnâke halifeten fil ardı fahkum beynen nâsi bil hakkı ve lâ tettebi'il heva.
إن الأعمال ترفع، فيحب أن ترفع هذه الأعمال.
İnsanlar arasında hükmederken adalet ile hükmet diyor.
أنا وأنت نحب أن ترفع الأعمال ونحن في طاعة مطلقة لله عز وجل قدر ما استطعنا من صيام،
Çünkü Davud Aleyhisselam hem peygamberdir hem de aynı zamanda hükümdardır. Dolayısıyla Davud Aleyhisselam'a böyle dediği halde Davud Aleyhisselam sadece davacılardan birini dinleyip diğerine söz hakkı vermeden kardeşin sana zulmediyor demesi üzerine imtihan edildiğini anlıyor ve burada secdeye kapanıyor.
من صلاة وقيام، آه في شيء من صدقة. هذه الصدقات، الأموال،
Bunun üzerine zaruri ihtiyaçları hariç, zaruri ihtiyaçları hariç kırk gün burada secde yapıyor ve Hazreti Allah kendisini affettiğini beyan ettikten sonra secdeden kalkıyor.
عندما تؤدي العبادات، بعد العبادات أفضل شيء جبر الخواطر، ترفع. وذكرت أن النبي عليه الصلاة والسلام ذكر له عن امرأة تصوم النهار وتقوم الليل وتأتي بالتسبيح بعبادة كاملة، هي عبادة كاملة وكمال لله مع الله، ولكنها.
İşte o tarihten bir itibar buraya Mihrabı Davud ismi verilmektedir. Evet, burayla alakalı bu kadar.